Mercedes-Benz'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Harun. Şimdi sizlerle Vex iki oynayacağız. Hadi başlayalım. Tıt tıt tıt. Şarkı güzel ama. Değil mi? Allah, düşüyordum az daha. Bu sizin yüksek sıçramanızı sağlar. Yüksek sıçrama yerlerinde bu gereklidir. Hop dur. Vay, geç geç. Ezileceksin. Ezileceksin Kamil. Hayır, ne yaptım? Az daha eziliyor. Allah. İşte bu. Geçtim. Nereye gidiyorum ben ya? Karıştı. Hayır. Bunu bilerek yaptım. Yaptım. Yoksa kolay bebek oyunu. Hop. Hop. Aa! Oba. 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 Hop hop. Hop. Allah gitti. Eğil kal öyle. Çık çık çık. Hadi gidiyoruz. Oo, hadi. Tutunamadım. Allah gitti bende. Yok böyle.
Böyle buradan. Hoppa. Hop. İn in in. Şimdi balık gibi yüzüyor maşallah. Profesyonel pro ya, adam pro. Baksana. Hop hop hop. üç. Tamam anladık, devam ediyoruz işte, Allah Allah. Allah Allah. İlla yavaş ineceğiz. İn. Oba. Hop hop Gangnam Style. Hayır. Ya. Olmadı. Bir daha deneyeceğiz. İşte bu. Hadi çıkamazsan. Ne biçim bir ölüştü ya. Bir de düz gitse. Hop. Oba. Oba. Hoppa. İşte in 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 inme. İn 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 dur. Dıt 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 dıt. Yaşa. Allah gitti. Dur. Tamamdır. Vay be, hiç dokunmadan direkt. İşte ben. Anlamıyorum, bir böyle şarkı çalıyor, bir de farklı şarkı çalıyor. Level level. Ölüyorum. Allah öleceğim. Allah ölüyorum. Dur bakayım. Tamam. Buradan böyle olmaz, geç bu tarafa.
Oba. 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 İşte bu. Allah gitti. Oho, ne biçim hareket oluyor. Böyle fışt fışt diye. Gibi. <clears throat> Hayır. Ah, tamam. Hop. Ay. Olmadı. Ha ha ha. Allah az daha düş. Az daha. Allah'ım. Allah. Ama zıplattim ya. Bir türlü zıplamıyorum. Allah Allah. Vay be, hemen kurtuldum. Geçti daha. Olmadı. Çok hızlı geldim. Şimdi geçtim. Hop hop. Allah öldüm. Ama çok hızlı yatıyorum ya. Değil mi? Hayır. Hı. Hayır ya. Daha beter oldu. Hop. Buradan hızlı geçin yoksa bu üstü bu şey üstünüze dökülür böyle. Ölürsünüz. Vay be, hızlı geçtim. Diğer denediğim videolarda bayağı uzun sürüyordu. yirmi, yirmi bir dakika falan geçemediğim oldu. Ama on beş dakikalık video çekeceğim. Çünkü kısa olsun. İnecek var. <laughs> Nasıl espri ama. Allah gitti ya. Olmuyor böyle. Ayıp oluyor. Zıpla. İyi. Koş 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 koş. Tazı benim. Tazım benim. Koş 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 koş. Dal bakayım. Yürü be aslanım. Aman dikkat et aslanım. Kaplan doğramasın seni. Allah'ım ya Rabbi. Hop. Hop. Baba. Hoppa. Olmadı. Ne yaptım ben? Karıştı ortalık.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi be. Yok ya. Ya niye geri geldim ben? Niye geri geldim? Anlamıyorum ki. Allah Allah. Geçsem mi geçmesem mi? Geçtim. Geçtim. Ha, aa, burası çok zor. Ben videoyu durdurayım. Geçince açarım. Evet arkadaşlar, o kadar uğraşmamdan sonra sonunda geçtim. Devam edelim beraber. Valla. İşte bu, geçtim. Oo, yedi. on dakikada yedi level, çok iyi. Gerçi güzel. Kolay bir oyun. İşte oynamak isterseniz diye linkini atarım aşağı. Videonun altına atarım. Sormak istediğiniz her türlü, yani ne bileyim, sormak istediğiniz bir soru varsa yoruma yazarsınız. Ee, cevap verebileceğim bir şeyse seve seve cevap veririm. Veririm. Hayır. Olmadı şimdi. Bunlar niye büyüyor ben anlamıyorum. İn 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 in. Hayır. Olmadı. İşte bu. Leveller ne kadar hızlı geçiyorum. Hayır, buz eridi, buz eridi, buz eridi, buz. Allah gitti ya. Eridi buz. Ya hadi. Allah'ım gitti buz ya. Üf. Gitti buz ya. Of ya. Aşağı düşerim böyle. Hadi. Hadi. Hadi az kaldı. Hayır. Hadi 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 hadi. Hadi. Allah yine olmadı.
Hadi. Hadi ya işte bu. Buz insan azıcık kalın yapar. Ne öyle incecik hemen eriyor. Biraz oyunca zaman tanıyın ya. Ya Oo geldik işte en zor bölüm. Işığı kapatacağız ki şuradaki şey açılsın. Yoksa açılmıyor. Aha ışığı söndür. Böyle bir yönüme Allah. Yıldız hadi. Aman dikkat. İşte bu. Aç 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 aç. Tamam oba oba hop. İşte bu. Işıkları söndür. Burada uğraştım. Burası çok zor. Geldi. Evet o kadar yine uğraşmamdan sonra geçebildim. Devam ediyoruz. Geçtim. Yaşasın. Şu dokuzda oynayayım. Bir daha. Hadi. Aha burası da çok. Ben yine durdurayım. Evet arkadaşlar yine devam ediyoruz. Allah Allah hayır hayır hayır, Allah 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 yapma. Allah dikkat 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 Allah öleceğim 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 öldüm öleceğim öldüm öldüm ha ölüyorum. Ah dikkat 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 Allah ya devam etsene. Devam. Gel bakalım. Ha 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 haymış. Çok komik. Ha ha ha. Altına şakada şuka yazaydınız bir de. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Aynı yerden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Bay bay.